Yaklaşık bundan e, sekiz buçuk dokuz saat kadar önce en son sosyal medyadaki tweetinize bakıyorum. E, demişsiniz ki ya ben rica ediyorum, e, şu an hijyen e, kullanımı amacıyla şebekelerimize su akışını yeniden sağlamış bulunuyoruz ama e, detaylı analizler tamamlanana kadar şebeke suyunu yalnızca temizlik ve hijyen amaçlı kullanın. Bu dokuz saat önceydi. E, hala aynı uyarıyı yapıyor musunuz Yalovalılara? Öncelikle onu sorayım.
Hanımefendi, isterseniz kısaca olayı ben size anlatayım.
Anlatacağım da hani Sayın Başkan önden bir sorayım dedim. Hani hala aynı uyarıyı yapıyor musunuz diye.
Yapıyoruz.
Tamam.
Sebebini de anlatayım şimdi.
Buyurun, buyurun.
Ee, şimdi geçen e, akşam saat dokuz civarlarında e, bizim tesis müdürümüz tesisimize dağlardan gelen, Kurtköy üzerinden gelen e, hatta bir köpüklenme olduğunu gördü. Bizim havalandırma ünitesinde bu Kurtköy'den, e, dağdan gelen bir köpük geldiğini e, ve anında e, kestiklerini söyledi. Yani esasında bu köpükler bizim tesisimizin içindeki durulama ünitesine veya e, filtrasyon ünitesine, çökertme ünitesine girmedi. Hemen anda müdahale edildi.
Hmm.
E, ve e, esasında o anda ben hemen e, suyun kesilmesini söyledim tedbir amacıyla, e, girmemesine rağmen. Çünkü e, bu köpüğün neden olduğunu bilmiyorduk. Hemen e, vali hanımefendiyle irtibata geçtim.
Hı hı.
Jandarma komutanımızla, il komutanımızla irtibata geçtik. Ve e, bu dağlarda vahşi ormandan buraya doğru gelen dereye e, bir şey dökülmüş e, olmalı endişesi ve şüphesiyle onlar da aynı zamanda bu araştırmaya başladılar. Hemen İl Sağlık Müdürlüğü ve ilgili diğer müdürlükler devreye girdi. E, ve e, biz de normal rutin temizlik çalışmaları başladı. O akşam bu suyu kestikten sonra tedbir amacıyla hem e, o bölgedeki dereden hem e, bizim tesisimizin, Yeşilkörfez Su Birliği tesisimizin e, içindeki durulama ünitesinden, e, filtrasyon ünitesinden ve daha sonra içme suyunu verdiğimiz depo girişlerine kadar numuneler alındı ve bunlar İl Sağlık Müdürlüğü tarafından kontrol edildi ve temiz çıktı.
Temiz çıktı.
Zaten bizim tesisimizde de her gün su analizi yapılıyor rutin olarak, doğal olarak yıllar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, biz girmemesine rağmen sonuçta şeyi bulmamız lazım. Yani kim nasıl müdahale etti? Ee, belirli işte görüntüler, kamera görüntüleri e, vesaireyle jandarma ilgili köye giderek e, şüphelendiği kişiler üzerine bir soruşturma başlattı.
Ve e, geçen gece hem bizim aldığımız hem İl Sağlık Müdürlüğümüzün e, aldığı temiz çıkan raporların üzerine Ankara'ya giden raporda temiz çıktı. Fakat dün akşamüstü Ankara'dan aynı zamanda e, Halk Sağlığı ekibi geldi, bakanlığa bağlı. Onlar da dediler ki biz de son bir kontrol yapmadan e, ne olur ne olmaz hani suyu e, şeye vermeyelim.
İçmesinler, kullanmasınlar vatandaşlar değil mi?
E, bu gece e, on çeyrek civarı, tabii bu analizlerin yapılması için belli ünitelerin içindeki suyun belli oranlara getirilip boşaltılması vesaire gerekiyor.
Diye.
Onlar da zaman alıyor. E, bu yapıldı. E, o da temiz çıktı.
Hı.
Gece e, on ikiye çeyrek kala civarında e, o da temiz çıktı. E, ve e, ondan sonra valiliğimizle beraber, tabii biz bu sırada e, valiliğimiz, ilgili müdürlükler, bu halk sağlığı gibi e, Sağlık İl Müdürlüğümüz e, hep beraber çalıştı e, durmaksızın. Burada tabii amacımız şu.
Sayın Başkan, bir şey sorabilir miyim?
E,
Şimdi yani bir sabotaj ihtimali üstüne duruluyor. Benim anladığım bu. E, çünkü yani buranın hani kısa tarihine de bakıldığında böyle bir şeyle daha önce sanırım karşılaşılmadı.
evet, evet.
En azından ben yakın tarihte şimdi hafızayı yokluyorum, çok da hatırlamıyorum. Böyle koca koca köpüklenmeler, işte sizin dediğiniz gibi e, o yüksek kayalıklardan, dağlardan gelen o açıdan. E, bu bir sabotaj ihtimali üzerinde daha çok duruluyor.
Evet.
E,
Zaten yani sabotaj derken birilerinin e, dağlarda, Kurtköy'deki nehre e, bir şeyler döktüğü o kesin.
birilerinin tabii.
Yoksa başka türlü olamaz ki.
Mümkün değil tabii.
Kendiliğinden köpük hali yok. E, o kesin. Kimler olduğu bulunmaya çalışılıyor. Cumhuriyet Başsavcılığımız da ilgili soruşturmayı e, yürütüyor. Bu tesiste olan bir olay değil zaten. Tesiste anında müdahale oluyor. Bizim normalde sistemimize bu e, şey girmiyor zaten. E, ama e, şu anda da hani en başta sordunuz ya, neden e, valilik ve e, biz e, sadece hijyen amaçlı kısa bir müddet daha kullanın diye toplumu bilinçlendirdik diye. Bunun sebebi şu, e, Ankara'ya aynı zamanda o dereden alınan e, numune daha üst bir laboratuvarda içine ne döküldüğünün tespiti için gitti. Onun sonucu daha gelmediğinden dolayı tedbir amaçlı yapıyoruz.
Tedbir amaçlı vatandaşlar açısından.
Yoksa bizim,
Tabii sağlık amaçlı yani.
bak bunu samimiyetle söyleyeyim, e, suyu kesmemiz de tedbir amaçlıdır. Ben kestirdim suyu hemen.